Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar kendi kanalımla ilgili konuşacağız. Şimdi videolara geçelim. Kaç videom vardı ya? Kaç videom var? <laughs> Unuttum. Kaç videom vardı? Unuttum. Bakayım ya. Ben videolara sayana kadar siz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar var ya, videolarımı saydım. 41 tane videom var fakat 28 abonem var. Bir bakar mısınız şuna, 28 abone diyor ya. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Ne olur. Lütfen. Of. <laughs> Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Bir dakika.
Kamyoncu var mı?
Bu videom arkadaşlar. Bu videom bu şekilde.
Ha. Arkadaşlar baba oyunda taklidine girdim ama burada hani B yazıyor ya, onu yapamadım.
Bu videom tamı tamına arkadaşlar. Tamı tamına.
En gıcığı ya, onu yapamadım ya.
Tamı tamına arkadaşlar. Bu videom
Arkadaşlar şimdi baba oyunda olarak dışarı çıkacağız. Ama benim en baba oyunda olduğumu tam
115 görüntüleme almış. Yani benim kanalımdaki en çok görüntüleme alan videom. 115 görüntüleme. Bir ay önce şu çektiğim Babi oyunda olduğum videom 115 görüntüleme almış. İnanıyorum gerçekten görüntüleme rekor kıran benim kanalımda görüntüleme rekor kırdı. Daha fazla görüntülemeler var da YouTube'da. Benim kanalımdaki görüntüleme rekorunu kırdı. Ya arkadaşlar, How You Like That çektim. Bakın o kadar How You Like That çektim. Görüntülemeye bak be. Babi oyunda demek ki Blackpink'ten daha çok <laughs> seviliyor. Aa, arkadaşlar yağmur mu yağıyor? Şimşek çaktı gibi bir şey oldu da Mudurnu'da. Bu arada arkadaşlar ben Mudurnu'da yaşıyorum ama Marmaris'teyim.
Adım, yaşım, en sevdiğim renk, boyum, burcum, hayat arkadaşlarım. Sorarsan nereliyim, kaç şey daha göstereyim. Bay bay.
İşte bu şekilde bu videomu da izletmiş oldum size. Arkadaşlar, bir ay önce ne kadar çok video çekmişim ya, yok artık. Zaten bir yıl önce, 2 yıl önce falan hep böyle miniş miniş çekiyordum. Hiç böyle tablette oyun falan çekmiyordum ama artık tablette oyun falan çekiyorum. Bir de like rekoru kıran şeyimi. Bu videom like rekoru kırmış arkadaşlar ve 100, ay 112 diyorum ya. 12 tane like almış. Bu benim like rekorum. Bu arada kanalıma abone izleyenler, kanalımı izleyenler ama abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun. Bugünkü videomuzu birazcık kısa kesiyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.